Evet arkadaşlar, herkese merhabalar olsun. Arkadaşlar, inşallah güzel enerji dolu açılımlar yapacağız bugün. Şimdi arkadaşlar, bugün yapacağımız açılım siz sevgili değerli gönül dostlarım için ilişkiniz nereye gidiyor açılımı olacak arkadaşlar. Kalbinizdeki kişiyle ilişkiniz güncel enerjilerde nereye gidiyor diyeceğiz hep beraber arkadaşlar. Şimdi sağ taraftaki her zamanki gibi sağ taraftaki beyaz mumlu deste, sol taraftaki ise gördüğünüz gibi mor mumlu destemiz. Beyaz mumlu desteye odaklanacaklar arkadaşlar sağ tarafa, mor mumlu desteye odaklanacak arkadaşlar ise sol tarafa odaklansınlar ve kartlara sadece 3 defa aynen şu şekilde arkadaşlar. Kalbimdeki kişiyle ilişkim nereye gidiyor? Kalbimdeki kişiyle ilişkim nereye gidiyor? Kalbimdeki kişiyle ilişkim nereye gidiyor? Şeklinde sorularınızı destenize sorarak odaklanacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle beyaz mumlu desteden başlayacağız. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum. Bir 10 saniye destelerinize odaklanmanızı rica ediyorum. Beyaz mumlu deste, mor mumlu deste. Haydi bakalım arkadaşlar, 10 saniye veriyorum sizler için. Evet arkadaşlar, umarım odaklanmışsınızdır. Şimdi arkadaşlar mor mumlu destemizi şöyle bir kenara alalım öncelikle. Çünkü beyaz mumlu desteden başlayacağız. Bakalım kalplerindeki kişiyle güncel enerjilerinde bizlere neler söylemişler. Hep beraber bir bakalım bakalım, olur mu? <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Baharı bekleyen kumrular gibi, sen de beni bekle, sakın unutma. Şimdi arkadaşlar kartlarımıza böyle bir serenat da yapalım, öyle değil mi? Ellerin havada, gözlerin yolda, bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle biraz muhtemelen dostlukla başlayan bir ilişki olmuş olabilir. Ama çok savaşmışsınız arkadaşlar. Çok mücadele etmişsiniz. Yani bu ilişki için gerçekten böyle varınızı, yoğunuzu, böyle bütün kalbinizi ortaya dökmüşsünüz açıkçası. Ve gerçekten bu ilişki içerisinde bir depresyona girmiş olabilirsiniz. Yani işin özü bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu dostlukla başlayan ilişkide böyle biraz farklı renklerde insanlarmışsınız. Yani tamam, yani bir anlaşmazlıklar oluyormuş ama yani bunun biraz zıt kutuplar olmanızdan da kaynaklandığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle öncelikle bir bütünleşme evresi görüyorum sizler için. Çünkü bu kişi gerçekten hala sizi düşünüyor. Bakın zihni çok karışık bu insanın ama aynadaki diğer yüzünde sizleri görüyor arkadaşlar. Aynaya baktığında gerçekten diyor ki o benim diğer yarım. O benim gerçekten aynaya yansıyan diğer yarım. Arkadaşlar eğer mevcutta ilişkisinde sorunlar olanlar var ise, eğer bir ayrılık yaşıyor iseniz, yani müjdemi istiyorum ki yeniden doğacaksınız arkadaşlar. Bu ilişki artık yeniden bir başlangıç aşamasına doğru ilerliyor ve bütünleşeceksiniz arkadaşlar onunla. Karşı taraf sizinle gerçekten bir olmak, bir bütün olmayı arzu ediyor. Evet, biraz huysuz bir erkek. Yani bunu gizlemememiz lazım. Huysuz, anlaşılmaz bir tip. Yani biraz asabi bir tip. Yani dediğim dedik, çaldığım düdük, benim doğrularım doğru diyen bir tip. Ama her ne kadar savaşsanız da arkadaşlar, bu insan <clears throat> sizin zevceniz olabilecek bir insan. Gelecek dönemde onunla kaderiniz bir olacağı gözüküyor arkadaşlar. Bu insan sessiz kaldığında dualarında sizi ediyor arkadaşlar. Yani bütün dualarında gerçekten siz varsınız. Ruhsal anlamda o kalbinde, o derinlerde O bilinmeyenlerde siz varsınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu insanla kaderiniz birmiş gibi gözüküyor. Ve yine eklemek istiyorum arkadaşlar, kaderiniz bir olduğu gibi de bu insandan bir çocuk sahibi olacağınız söz konusu gözüküyor. Şöyle söyleyeyim yine, bir anlaşma kendisiyle ciddi anlamda ileriye yönelik bir anlaşma söz konusu olacak. Artık dengeli ve ılımlı olmanızın zamanı gelmiş arkadaşlar. Karşı tarafla aranızda gerçekten bir sadakat söz konusu. Çok ciddi bir problem gözükmüyor. İleriki düzeyde yaşayacağınız olaylar çerçevesinde çok ciddi anlamda şeyler gözükmüyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kesinlikle bir evlenme teklifi geliyor. Yani tekrar aşık olacaksınız ona. Karşı taraf sizinle duygularını dengeleme ihtiyacı duyuyor ve şöyle söyleyeyim, bu sene içerisinde olabilir arkadaşlar. Bakın bu sene içerisinde bu evlenme teklifini alabilirsiniz ve çok romantik bir şekilde sizlere gelecek ve bu evlilik teklifini yaparken de sosyal bir etkinlik düzenleme olasılığı çok yüksekmiş gibi görünüyor. Güçlü olun. Lütfen güçlü olun arkadaşlar. Aslında sandığınızdan daha da güçlüsünüz de bunu ortaya çıkarmıyorsunuz. Ama bu güçlü olmanız sizlere gerçekten bu ilişki yolunda başarıyı getirecek. Bu yıl içerisinde o çok önemli adımı, kesinlikle evliliğe yönelik olan o adımı alacaksınız arkadaşlar. Çünkü karşı taraf bunu çok uzun zamandır düşünüyor. Evet, ters bir insan olabilir. Bazen anlaşamıyor olabilirsiniz. Sorunlar da yaşıyor olabilirsiniz. Durum her ne olursa olsun arkadaşlar, bu ilişkide beyaz mumlu desteği, bakın arkadaşlar <laughs> mumunuzda diğer mumun yanına atladı. Kalbin yanına, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar her ne olursa olsun, durumunuz her ne olursa olsun, bu ilişkide gerçekten aynen bu şekilde bir bütün olacaksınız arkadaşlar.
Çünkü bu insan size kalbini vermeye geliyor. Şimdi arkadaşlar bir de bu ilişkide engel teşkil eden bir kadın olabilir. Bir kadın olabilir derken bu kadın kuracağınız yuvanın önünde duran bir kadın. Belki aile yakınlarından olabilir. Belki hayatınızdaki ya da kalbinizdeki insan sizin için bir seçim yapmak zorunda kalabilir. Bunun için bir hüküm kullanabilir. Ama bu oyu kimden tarafı kullanacak derseniz ilk etapta belki bu kadından tarafıymış gibi gözüküyor olabilir. Belki bu sizi sorunlara itebilir. Belki bir süre böyle bir çıkmaz sokakta gibi kendinizi hissedebilirsiniz. Ancak ve ancak en sonunda bu erkek gerçekten o üçüncü kişiye arkasını dönüyor ve seçimini, o oyu sizden tarafı kullanıyor. Çünkü ruhsal anlamda kalbinin sesini dinleyecek arkadaşlar. Yani akıl aklında yani bir yere kadar olması söz konusu. Yani asıl olan aslında ruhtur arkadaşlar. Ruh sonsuzdur. İşte o sonsuz olan duyguyu seçecek, sizi seçecek. Çünkü siz onun yüreğinde sıkışıp kalmış tek gerçek aşkısınız. Ve kesinlikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani çok kısa bir süre içerisinde evlilik teklifi geldikten sonra bir evlilik size gözüküyor ve bir de çocuk gözüküyor arkadaşlar. Evlendikten hemen sonra hamile kalma olasılığınız çok yüksekmiş gibi görünüyor. <coughs> Arkadaşlar <clears throat> çok fazla şey söylemeye gerek yok. Bakın bütün kartlarınız birbirini destekliyor. Bakın yuva kuruyorsunuz arkadaşlar. Yuva diyor, yuva. Yani bu yuvanın açılması, yeni bir çatı altında buluşmanız çok kısa bir zaman içerisinde olacak. Sadece şöyle söyleyeyim. Yani belki bu yaz değil, bakın arkadaşlar bu yaz değil de belki diğer yaza doğru yani bu konuda gerçek anlamda adımlar atabilirsiniz. Evet, karşı taraf cengaverce size cesur bir şekilde bu teklifi sunacak arkadaşlar.
Ve bakın yine etkinlik yaparak geliyor. Büyük bir evlilik teklifine, unutulmaz bir evlilik teklifine hazır olun. Bu ilişkinin kaderi evlilik ile sonuçlanacak. İnşallah hayırlısı olsun arkadaşlar. Çünkü gerçekten burada, evet burada eril enerji. Gerçekten bu ilişkiyi yöneten eril enerji. Dişil enerji değil arkadaşlar. Erkek çünkü biraz ters, biraz sert, yani işte dediğim gibi dediğim dedik, çaldığım düdük. Ben ne diyorsam o. Sert ve kıskanç arkadaşlar. Bu yüzden bu ilişkiyi tamam o yönetiyorsa bırakın kendisi yönetsin. Yani kendisi yönettiği zaman bence daha iyi olacak. Daha güzel, daha heyecanlı bir yönde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mor mumlu destemizi seçen arkadaşların destesine bakıyoruz. Bakalım bakalım kalplerindeki kişi onlar için neler hissediyor, bu ilişkiyi nereye götürmek istiyor. Hep beraber bir bakalım. Arkadaşlar bu ilişkinin enerjisi biraz tükenmeye başlamış. Şimdi söyleyeceğim sizlere. Öncelikle bir bakalım neden böyle durumlar olmuş. Üzülmeyin arkadaşlar. Geçer geçer bu da geçer. Sezen Aksu'nun şarkısı var ya. Geçer geçer daha öncekiler gibi. Bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ilişkide bir erteleme söz konusu. Mor mumlu desteği seçen arkadaşlar bir erteleme söz konusu. Bakın yıldırımlar böyle düşmüş bu ilişkiye. Karşı taraf bir suçluluk duygusu içerisinde arkadaşlar ve çok kötü başlayan bir açılım. Yani artık enerjisi tükenmeye başlamış ilişkinin. Çünkü o kadar sabrediyorsunuz ki, o kadar sizin sabrınızı, sınırlarınızı o kadar zorluyor ki arkadaşlar bu insan. Yani çıldıracaksınız ya. Öyle böyle değil yani bakın. Artık çıldırmak üzeresiniz, kafayı yemişsiniz. Artık diyorsunuz ki ya yeter Allah'ım. Nereden sevdim, nereden tanıdım ben bu zalimi?
Gerçekten bu ilişkide arkadaşlar karşı taraf sizi çok zorluyor ve sabır sabır artık böyle değirmen taşı gibi dönüyorsunuz. Pes etme var arkadaşlar bu ilişkide. Pes etme, yani ilişkiyi artık bu noktaya getiren karşı taraf sizi pes etmek zorunda bırakıyor. Belki de pes ettiniz arkadaşlar. Artık diyorsunuz ki bakın ya ne hali varsa görsün, saldım çayıra Mevlam kayıra. Saldım, tüm duygularımı saldım. Artık hep ben mi yapacağım ya? Hep ben mi bu ilişkiye taviz vereceğim? Hep ben mi yani seni seviyorum diyeceğim? Sen ne yapıyorsun? Sen neden bana söylemiyorsun? Sen neden beni aramıyorsun? Niye hep ben seni arıyorum? Niye hep ben çaba harcıyorum? Dediğiniz enerjiler söz konusu ve artık gerçekten tükenmişsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ilişkide özellikle siz <clears throat> erkek veya bayansınız. Hiç fark etmiyor. Erkekler de odaklanabilir destelere, kadınlar da odaklanabilir. Şöyle söyleyeyim sizlere, artık yani bu ilişkide bu destenin sahibi bir karar vermek istiyor bakın. Ve diyor ki ya artık ne olacaksa olsun, tamam mı? Yani olmayacaksa da olmasın arkadaş. Yani olmuyorsa da tamam, bitsin gitsin yetsin artık dediğiniz enerjiler söz konusu. Adil ve uygun kararlar vereceksiniz arkadaşlar. Artık yani yaşamış olduğunuz bu dönem, bu durum sonlanacak. Artık ruhsal bir dönüşüm aşamasına geçiyorsunuz arkadaşlar. Hayatınıza devam etmenin tam zamanı. Arkadaşlar şimdi sizlere, ben biliyorsunuz ki böyle şeyleri sevmiyorum açıkçası. Tabii ki destelerimi kapatırken olumlu bir şekilde kapatmak zorundayım. Çünkü olumlu kapatmazsam bu sizin kaderiniz olabilir. Bir olumlamayla kapatmak zorundayım. Fakat bir şey olacaksa olacak derim, olmayacaksa olmayacak derim. Kimseyi bu şekilde ümitlendirmenin anlamı yok arkadaşlar. Bu desteği seçen arkadaşlarda gerçekten kötü enerjiler gördüğüm gibi arkadaşlar ilişkide belki bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Fakat arkadaşlar bu ilişkiye bir barış geliyor. Gördüğünüz gibi bu ilişki artık yakın zamanda iyileşmeye başlayacak. Her şey son, son derece yolunda gidecek. Hiç endişelenmenize gerek yok. Büyük bir sır var arkadaşlar.
Yani ona nasıl yaklaşırsanız aslında o kişi size o şekilde davranacak. Sizin davranışlarınıza göre hareket edecek arkadaşlar. Bir sırrı var. Bu sırrı da size yani söylemek ile söylememek arasında o kadar korkuyor ki aslında tamamen sizi kaybetmekten de korkuyor. Ama arkadaşlar diyor ki bakın, sensiz yapamam. Sen benim ihtiyacımsın. Ben sana muhtacım. Gerçekten ben sana muhtacım ve ben sensiz gerçekten nefes alamam, alamıyorum. Onsuz yapamıyorum Tanrım. Bak, gör nasıl yapıyorum dediği enerjiler söz konusu arkadaşlar. Artık diyor ki, bak burada demek istediği arkadaşlar, bak gör nasıl yapıyorum. Artık diyor ki ben ona bir adım atacağım. Onun önünde gerçekten önemli kapılar açacağım ve bu kapılardan içeriye girmek zorunda hissedecek kendisini. Çünkü ben onun ayaklarına cenneti sereceğim. Ben artık değişmek istiyorum. Ben artık ona bu şekilde davranmak istemiyorum. Bu ilişkinin enerjisini tüketen benim biliyorum dediği enerjiler söz konusu arkadaşlar. Bu ilişkide evet çok mücadele edeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok mücadele edeceksiniz. Çok savaşacaksınız, çok yorulacaksınız. Ha tamamen düzelecek mi diyorsanız, yani düzelmeyecek arkadaşlar. Yani böyle bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur. Yani ben şimdi sizlere bu insan aa çok güzel böyle yani düzelecek dersem burada gerçeği yansıtmamış olurum. Fakat çok mutsuz olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Gerçekten çok mutsuz olduğunu söylemek istiyorum. Bu gerçekten aranızdaki bu durum, bu sorunlar, belki yaşadığınız bir ayrılık dediğim gibi onun için taşınması gerçekten çok zor bir yük şu anda. Gerçekten çok mutsuz. Ve yani her köşeye atıyor kendini arkadaşlar. Her köşeye dayanıyor. Yani böyle artık nefes alamayacak derecede, yani mutsuzluktan inanın bana bir basamak bile çıkamıyor. Yani <clears throat> sürekli aklındasınız. Sürekli aklındasınız ve sürekli acı çekiyor.
Bu ilişkide bir engel var, bir imkansızlık görüyorum ben bu ilişkide arkadaşlar. Bu ilişkiyi bitiren bir imkansızlık. Gerçekten hani ben imkansız aşklar için yaratılmışım diyor ya. Yani gerçekten burada siz imkansız bir aşkın pençesine düşmüş gibi gözüküyorsunuz. Fakat şöyle söyleyeyim sizlere. Bu ilişki ilerleyecek mi? İlerleyecek ve mutlu bir aile hayatı söz konusu. Duygusal olarak tüm duygusal ihtiyaçlarınız karşılanacak arkadaşlar. Artık ona güveneceksiniz. Ama ne zaman güveneceksiniz? Şöyle söyleyeyim, çok uzun vadeli bu insan. Yani tam anlamıyla sizin istediğiniz gibi birisi olmaya başlayacak, çabalayacak en azından arkadaşlar. Yani biraz sabırlı olmanızda fayda var. Evet, gerçekten bir erteleme, bir askıya alınmış artık bu ilişki. Karşı taraf arkadaşlar bakın bir rehber arıyor kendine. Diyor ki ya artık yani ben bu yoldan nasıl çıkacağım? Girdim ben bu yola ama ben bu yoldan nasıl çıkacağım? Ben onu seviyorum ama ben neden böyleyim? Niye yani bizim ilişkimiz bu şekilde? Neden yani bu imkansızlığın içine biz düştük dediği enerjiler söz konusu. Ve mutlu bir aile arkadaşlar, mutlu bir aile kuracaksınız. Evet, biraz geç olacak, güç olacak ama en sonunda bu insan size gerçekten ciddi anlamda bir adım atacak. Şu an güncel enerjilerinde gerçekten çok büyük suçluluk duyuyor. İlişkiniz nereye gidiyor? Dediğim gibi uzun vadede. Bakın birinci deste gibi değil. Böyle kısa vadede bir evlilik söz konusu değil. Uzun vadede bir evlilik söz konusu mu? Evet, kesinlikle bir evlilik söz konusu görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.